<gülüyor> <Çok> <gülüyor> şey Bak ya amcalar direkt seni yiyorsun. Kafaladık. Abi biz dün gece ne yaşadık amına koyayım ya. <laughs> bebeğim harbiden ne kibarsın. Manitana söyle artık beni salsın. Ye. Yeah. Ako her masada da varsın. Güvendiğin abilerin götüne donalsın. Ye. Yeah. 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 Kadınlar konuşmayın gerek yok bile tanırlar anırlar. Dileseydin gitsin burada da çıkmam sadağa video hak o valla böyle olmaz. Her zaman her zaman her, zam her zaman tedbirliyim taktım durey. Bizimle yarışanlar genelde pediopet. Dümendeğim değil miyim gel ev beni test. Amca çıkınca alacağım sana yeni Rolex. Wow. Üstüme geliyorlar adım adım. Ben de kaptım tabi oradan kızı ayıkladım ye. Yeah. ışığı kapat üstünü çıkart oğlum bu ne kalmadı hiç valla tadım adım. Benim salla salla göreyim. nasip olursun inşallah ye yeah. Bebeğim salla salla göreyim Bakıl geldi seni alt dudaktan ye yeah. Annesi diyor ki bana maşallah Kızlarıma nasip olursun inşallah ye yeah. Biz geldik kaldırılan aşını Bir gecede eziyorum bir senelik maaşını bütün reçeler düşeyim diye dua eder Bundan sonra hepsi benim aldırsın başını Kocadan <laughs> çıkıp